Bunu da söyleyebiliriz. Türkiye'de çünkü ihmal edilen şudur. Şimdi Türkiye'de 300 tane soytarı külahı 80 yıl Türkiye'yi sağ iktidarlar yönettiği halde eski Türkiye'de Kemalist avukat ve Kemalist hakimler Türkiye'yi yönetiyormuş. Vesayetmiş de bunlarmış diye bu 80 yıllık sağ iktidarların bütün pisliklerini ve çürümelerini unutturdu Türkiye'ye. Hırsızlıklarını da unutturdu. Siz bu 300 tane soytarı külahının bu Özal'ı, Mesut Yılmaz'ı, Demirel'i, Menderes'i bir gün tartıştığını gördünüz mü? 80 yıl bizi kim şey yaptı? Eğer sen yeni bir Türkiye kuracaksan 80 yıl sağ iktidarların insanları tazminatsız, işsiz, yoksul, işsiz, üretimsiz, atölyesiz, değil mi? Sigortasız niye bıraktığını bir kere yaz. Bunu yazmadılar. Bütün bu 80 yılın suçunu getirip Kemalist hakimlere yıktılar. Bu vesayet kalkacak. Aban toplandı böyle yaptılar. Bu şimdi sizce çok tuhaf bir şey değil mi? Niye 80 yılın sağ iktidarlarını konuşmadın? Çünkü 80 yılın sağ iktidarlarını konuşsaydın sigortasızlığı, işsizliği, ihmal edilen bu büyük aileyi görecektin. Yani bu sosyolojik faciayı görecektin. Sen insanların açlığını, bu çocukları nasıl okula gönderiyor Bitlis'teki aile, bir çürümüş Bitlis'teki aile. Çocuğum okusun da nasıl okursa okusun. Bir çocuğunu cemaatin okuluna veriyor, bir çocuğunu Kandil'e dağa gönderiyor. Yoksulluktan perişan olmuş, devlet elinden tutmamış. Türkiye'nin asıl faciası da budur. Zaten bu savaş bir şekilde bitse de 5 yıl, 10 yıl sonra asıl gene geleceğiniz yer burası. Bu çocukları kim okutacak? Hangi parayla, hangi yurtla, hangi tazminatla, hangi sigortayla, hangi işle? Bunu bir kere sormadı kimse. Türkiye'nin sosyal trajedileri, yoksulluk trajedileri, iş, üretim yapamayışı tartışılmadı. Bunları şeyi de getirmediler. İki tane şövalye oraya kalkmış, yok biri ileri demokrasi getiriyormuş, yok biri eski bilmem neymiş gibi kaba, sahte, sosyolojik gerçekliğinden habersiz bir dünya yarattılar.
Evet. Yani filler tepişirken yine ezilen halk oldu.
Yine yoksulluk ezildi. Biz ezildik. Bizim işimiz gitti. İşimiz gücümüz gitti. Ben bir yazar olarak para kazanamıyorum. Benim işim var. Bu iş dünya çapında hikayeler yazıyorum ben. Kalkar bunları devam ettirdim. Kalktık bu kirli savaşın içine girdik biz de. O ona vuruyor, ona vuruyor. Değil mi? Herkes benim gibi. İşinden oldu, gücünden oldu. Ekmeğimizden olduk. Şimdi bu burada nedir? Sen Türkiye'ni tanımıyorsun. Sosyolojik olarak tanıyacaksın. Acılarını, yoksulluğunu. Türkiye dünya dönüşüyor. Modern toplum, modern toplum, çağdaş. Ya modern toplum nasıl modern toplum olmuş? Kişi yetiştirmiş, özel. Nasıl yetiştirmiş? Bu okulları nasıl kurmuş? Tartışan insan yetiştirmek kolay mı? Bak bir taneniz tartışamıyorsunuz. Eleştiren bir insan yetiştirmek kolay mı? Bakın bir taneniz eleştirel bir insan yetiştiremiyorsunuz. Bir ne şeyhinize ne Tayyip'inize daha bunca paraları yediler. Peygamberleri kamyonlara indirdiler. Bir laf edeniniz yok içinizde. Edemiyorsunuz. Bir büyük proje, büyük büyük işgal projesiyle suç örgütü yan yana gelmiş. Her türlü defiraya atmışlar. Gezi Parkı'nda şunu atmışlar. Yok kadına şunu yapmışlar. Yok camiye içkiyle girmişler. Her türlü şeyi. Ve hiçbir gerçeği de görmediniz. Ve Türkiye'nin sosyolojik, değil mi, bir maliyeti geldi.